Merhaba, ben Volkan, bycasus YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni videoyla karşınızdayım. Ee, çok önemli bir <laughs> soygun yapacağız. Ee, açıkçası heyecanlıyım. Askeri üsse giriyoruz.
I'm not going to say this again.
Tabii bunu nasıl yapacağız ben de bilmiyorum ama dur.
Leave now.
Allah, şuradan silah al. Kargobop'u çalıyoruz arkadaşlar. İşte bu videoya böyle giriş yapıyoruz çünkü işin ucu da böyle. Çünkü olay da bu şekilde. Benim yani kargobop'u almam için bu şekilde giriş yapmam gerekiyor buraya. Ve bu kolay değil ama yapmam lazım değil mi? Videoya da böyle giriş yapıp askeri üsse de böyle giriş yapmam gerekiyor. Allah Allah. <laughs> Ağlayasım var. Askeri üstten nasıl çıkacağız? Giriş güzel tamam da çıkış nasıl olacak? Hayır. Tamam. Tamam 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 tamam, no problem. Devam abi. Nope. Hadi bakayım. Şu arabayı bir al. Askeri üssü giriş yaptık. Delice delice. <laughs> Yok böyle soygun. <laughs> Soygun banka yapılır da. Askeri üstten soygun niye yapıyorsun arkadaşım? Nasıl gireceğiz abi biz buraya? <laughs> Çok zor. <laughs> Çıkışımız kolay olmayacak bu arada. Tanklar da peşimizde. Evet. Araç güzelmiş ha adamlar. Hadi bakayım Kargo Bop'a gidelim. Kargobop neredesin? Allah Allah. Allah'ım. Ya Rabbim ölmeyelim. <laughs> Anda yo yo o değil değil. Pardon, ben kargo biliyorum, bu değil. Hayır hayır. Tamam abi. Ölmeden şuna binmem gerekiyor benim. Çok az kaldı canım. Sol alta görebilirsiniz. Ölmeden çıkmam lazım. Hadi çalış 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 çalış. Çalış lan, sıkıyorlar, çalış işte bu be. Şimdi ölmeden gitmem lazım abi. Benim buradan kaçmam gerekiyor ama ölmeden. Şimdi helikopterler mi gelecek? Aa, hmm. İşimiz iş. Jetler mi dersin, helikopter arkamızda hepsi, tamam. Ya ben bu görevi yaptım daha önce ama şöyle Kargobop e, askeriyeden, hayır hayır hayır, füze atılıyor. Arkaya bakmak istemiyorum. Helikopter. Allah Allah. <laughs> Trevor, <laughs> delilimiz tutsun bugün, biz bunları atlatalım. Acaba irtifayı yüksek mi tutsam, aşağıya mı tutsam, yukarıya mı tutsam? Ben buna çarparım, kafa göz dalarım. İrtifayı yüksek tutmayı düşünüyorum. Ne kadar yükselirsem o bana muhtemelen o kadar atamayacak.
Hadi bakayım. Tamam, çok güzel. Biz böyle sallana salla, sa- sallana sallana gidiyoruz ya. Arkamızdaki bizi nişan alamıyor. Ee, şu anda sadece helikopter. Bakayım helikopter değil mi? Helikopter e, sadece arkamda var. Jet yok. Muhtemelen az sonra da onu atlatacağım. Bakalım yapabilecek miyim tabii ki de. Ben şöyle ileriye doğru gidiyorum ama sallana sallana o bana füzesini ateşleyemesin diye. Uzaklaşa, uzaklaşmam gerekiyor anladığım kadarıyla. Vay be, kargobop'u hemen <laughs> çaldık. <laughs> Evet, bitti. Oh be. Ay ne zormuş ya.
This is a big bird.
Ya şöyle zor, e, yavaş gidiyor bu ama eğer füze müze denk gelirse ölme ihtimalimiz çok yüksek ve görevi başarılı yerine getirmemiz.
Michael really better get those lessons.
Wade'i arıyoruz şimdi.
How you doing, Trev? Fine.
Wade hazırlan, geldim oğlum.
For a guy who just went into an air base and stole a chopper, are we ready to go on this thing?
Az önce hava üssüne girip helikopter çalmış birine göre iyiyim.
If it's the heavy lift chopper, then yeah, I'll get everything ready and I'll call you.
<laughs>
All right.
Tamam. <laughs> Asker üstten az önce <laughs> kargobop'u çaldık. <laughs> Nasıl videoya da e, ka- asker üsse de giriş aynı oldu biraz. Ya işte soygun yapacağız. <laughs> Kargobop çalıyoruz. <laughs> Koskoca uçağı asker üstten çaldık. Ama nasıl olduysa jet falan düşmedi. Herhalde görevdendir diye tahmin ediyorum. Tamam. Şöyle şuraya. Şöyle inelim. İşte budur. Ve görevimiz tamamlandı. Kargobop görevimizi tamamladık. Askeri üstten Kargobop çaldık. Ee, benim için açıkçası şöyle çok da tehlikeli olmadı ama bu e, se- e, soygunun devamı gelebilir. Yine sizin e, de- dilekleriniz karşılığında hızlıca yaptık soygunu, hızlıca giriştik ve hızlıca görevimizi tamamladık. E, dilerseniz de devamını çekebilirim. Ben Volkan, bycasus YouTube kanalına abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.